Azra. Azra Mert değildi bana. İçerideki Mert değildi.
Alo. İlandaki çocuk mu? Nasıl yani? Nerede? Nerede gördünüz? Kimin neydi? Tamam tamam lütfen bu numaraya konum atar mısınız? Ben hemen geliyorum. Sağ olun. Mert'i görmüşler. Kadınla birlikteymiş. İlanda çok benziyormuş.
Hadi hemen gidelim o zaman.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür. İnşallah iyidir. İyidir değil mi? İyi bakmışlardır ona. Çok özledim ben onu. Bir an önce sarılmak istiyorum. Acaba ben arayıp söyleyeyim, Mert'e haber versinler. O merak etmiştir şimdi.
Azra lütfen sakin ol artık. Ya gidelim görelim ne olmuş, kendi gözlerimizle görelim önce. Umarım odur.
Ne demek umarım odur. Odur tabii, kadın çok emin konuştu ya, odur. Lütfen biraz hızlı gider misin ne olur?
Sen konuma bakıyorsun değil mi? Yaklaştık galiba.
Hedefe ulaştınız diyor ama neresi ki?
Gel bak şuraya soralım. Kolay gelsin.
Sağ ol delikanlı, buyurun.
Biz kardeşimi arıyoruz. Benim kardeşim kayboldu da az önce buradan aradılar, gördük de.
Azra. Azra sakin. Biz bu çocuğu arıyoruz.
Kardeşim Mert.
Ha ben bu bebeği görmedim. Ama sabahtan konuşuyorlardı. İleride bir ev var, oraya saklanmış dediler.
Hangi ev?
Buradan düz gidin, sola dönün, karşınızdaki ev.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kim saklamış bu bebeği?
Ne bileyim, sapığın biri.
Yavrum, yavrum, yavrum. Sakın korkma. Sakın korkma, sakın korkma. Bak ben buradayım. Ben senin yanındayım. Sakın korkma. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek Mehmet'im. Mehmet.
Allah'ım inşallah odur. İnşallah odur. İyi günler. Biz kayıp çocuk ilanı için gelmiştik.
He. Aha bu velet. Karşı sokakta kaybolmuştu. Tuttum getirdim eve. Ninesi alacak şimdi.
Peki. İyi günler, sağ olun.
Hadi gidelim Azra.
Kız niye açmıyorsun kapıyı, bir saattir çalıyor?
Geldim işte.
Elbiseler?
Bekle bir dakika. Bekle.
Al bak tuttum hepsini. Bitti hadi. Hadi güle güle.
Kız deli. Bir şey mi saklıyorsun sen?
He işte benim keçiler geldi, onları alıyorum.
Deliye bak sen. Neyse ellerine sağlık.
Oldu hadi.
Bana bak. Eltimin doğumu yakın. Gelip doğuracaksın değil mi? Bak söz verdin kadına.
Hı, tamam geleceğim dedim ya.
İyi hadi kal sağlıcakla.
Tamam hadi.
O kadar ümitlenmiştim ki. O kadar inanmıştım ki onu bulduğumuza. Azra deyip gelip sarılacaktı bana. Koklayacaktım onu, öpecektim. Ama yok işte. Yok yine yok. Ona yetişememekten korkuyorum. Babama yetişemedim. Ya Mert de. Mert de avuçlarımdan akıp.
Şşş, kayıp giden bir şey yok. Sen ümidini kaybetme. Mert'in sadece şu an güçlü bir ablaya ihtiyacı var. O yüzden sen tekrar ayağa kalkacaksın ve Mert'i kaybolduğu karanlıktan çıkaracaksın. Tamam mı?
Annesinin kuzusu. Bir tanesi. İyileşeceksin Mehmet'im. Anneciğin yanında.
Cenk. Teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Bir haber alırsan bana da haber ver lütfen.
Tabii ki.
Azra, biraz yanında kalmamı ister misin?
Yok sağ ol. İyiyim ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Adli tıpta karşılaştık abla.
Hı hı. Neyin var senin? Mert değilmiş ölen çocuk işte. Ne oldu kuzum?
Adli tıptan çıkınca beni bir kadın aradı. Mert'i gördüm dedi, yani ilandakine benzetmiş. E'si gittik bakmaya. Mert değilmiş, başka bir çocukmuş.
Ay sen de ümitlenmiş oldun tabii değil mi?
Şeker teyze ne yapıyor?
Şeker teyzen şekerleme yapıyor.
Kim demiş? Orada oturup lak lak edeceğine bana da bir çay verseydin ya Gönül Hanım.
Dediği lafa bak şimdi.
Şeker teyze, nasılsın? Var mı ağrın?
Omuzum acıyor.
Aa, ben aldım ilaçlarını. Krem de aldım sana. Birazdan sürerim, rahatlarsın, tamam mı?
Ah, iyi etmişsin. İyi, ben ilacımı içeyim.
Abla, sen de al bunu. Al, bunlar da senin.
Ne bunlar çocuğum?
Cenk'le buraya gelirken senin bileziği bozdurduk. Kirayı ayırdım ben. Birkaç da şey aldım eve. Şeker teyzeye birkaç şey aldım. Bunlar da sana kalanlar.
Çok iyi yapmışsın da bu kalanlarını da koy çantana. Hadi konuşturma beni.
Abla lütfen. Bak zaten ben işe başlayınca sana yeni bir bilezik de alacağım. Ne olur al bunları.
Azra bak hala konuşuyor. O bilezik yerini çoktan buldu kuzum. Hayırlı yerlere harcandı. Bak elin kimsesine kucağını açtın. Daha ne yapacaksın?
Mert için açtım abla. Kim bilir belki ona da birileri kucak açmıştır.
İnşallah dilediğin gibi olur. Azra, Nazım gelmeden vakitlice eve gideyim ben.
Tamam ablam. Çok sağ ol bugün için.
Ne demek, lafım mı olur? Hadi hoşça kal.